Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyi ve her şey güzeldir sizler için. Kente bakacağız. Kentte değerli dostlar bir destek noktasındayız. Bu destek noktasının altına sarkmalara dikkat edelim. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir bu arada. 1070 seviyelerinde bir destek oluşmuş durumda. Bunun altına biraz sarkmalara dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle alta sarkması durumunda 1010 seviyesinin desteği önem arz ediyor. Çünkü bir ortalamanın altına bağlayan bir destek orası. O yüzden bir tık daha oraya da önem gösterebiliriz. Diğer taraftan 1070-1080 bandının üzerindeyiz zaten şu anda. Buralarda da kalmamız durumunda biraz böyle hacimlerin artmasıyla birlikte 1150 ve 1290 hareketlerini yaparak üzerinde kapanışlar oluşması durumunda biraz daha böyle trendin yönünü tekrardan yukarı yönlü, en az yatay ve yukarı yönlü olarak tekrardan bir hikaye başlayabilir. Fakat şu anda hafiften bozulmalar var. Bu bozulmaya dikkat edersek biraz daha böyle bir tık daha böyle satışların gelmesi öngörülebilir. Bu seviyelere destek ve direnç olarak dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildi dostlar. Spekülatif bir hisse, bir POIP hissesi. Biraz böyle kontrollü ilerlemek, hacimlere bakmak, hacimleri desteklemek faydalı olacaktır. Tabii bir tahtacı da var bu hisse için. Şimdi onun çizeceği bir senaryo da tabii ki vardır ama biz sadece bunu grafiksel olarak yorumluyoruz. Yoksa herkes diğer taraftan bir tahtacının hareketlerini kestirmekte güçlük çekecektir. Tabii ki bir öngörebiliriz ama orada tabii biraz iş kişisel bir duruma geçtiği için grafikleri aşan bir durum söz konusu. Onlardan bağımsız bir yorum yapıyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla kalın.